Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. On üçüncü lema, on birinci işaret. Ehli dalaletin şerrinden kainatın kızdıklarını ve anasırı külliyenin hiddet ettiklerini ve umum mevcudatın galeyana geldiklerini Kur'an-ı Hakim mucizane ifade ediyor. Demek ki ehli dalaletin, bu ehli küfrün, Allah'a inkar edenlerin şerrinden kainatın kızdıklarını ve anasırı külliyenin hiddet ettiklerini. Yani anasırı külliye dediğimiz nedir? Külli unsurlar, büyük unsurlar nedir? Mesela suyun kendisi, havanın kendisi, dağın kendisi, deprem, ondan sonra rüzgar, bu gibi. Bunlar anasırı külliyedir. Bunların hiddet ettiklerini ve umum mevcudatın galeyana geldiklerini. Umum mevcudat galeyana geliyor. Mesela nerede görüyoruz? Umum mevcudatın galeyana geldiklerini nerede görüyoruz? Hazreti Nuh, değil mi? Bütün mevcudat galeyana geliyor. Kur'an-ı Hakim mucizane ifade ediyor. Kur'an-ı Hakim bunu mucizane bir şekilde açıklıyor yer yer. Yani kavmi Nuh'un başına gelen tufan ile semavat ve arzın hücumunu, demek ki Hazreti Nuh'un kavminin başına gelen tufanda nedir? Semavat ve arzın hücumu başlamış. Nasıl semavat? Semavattan yağmur yağmış ve arzdan, yerden yağmur su fışkırmış. Onların ayaklarını basıp kaldırdığı her yerde su fışkırıyor böyle. Hem yer su fışkırıyor hem de gök suyu salıyor. O yüzden tufanın sonunda Kur'an'da böyle diyor. Ey gök, ey sema suyunu tut, ey yer suyunu yut. Böyle diyor Cenab-ı Hak. Sonra su çekiliyor böylelikle. Hazreti Nuh'un, yani kavmi Nuh'un başına gelen tufan ile semavat ve arzın hücumunu Cenab-ı Hak anlatıyor Kur'an'da. Ve kavmi Semud ve Ad'ın inkarından hava unsurunun hiddetini. Kavmi Semud ve Ad. Ad kavmi Semud kavminden önce gelmiş Ad kavmi Hud Aleyhisselam'ın kavmidir. Ondan sonra da Semud kavmi Salih Aleyhisselam'ın kavmidir. Bunlar Semud kavmi, Hud kavmi şu anda Suudi Arabistan'dadır. Ula diye bir kent var. Orada onların kalıntıları hala devam ediyor. Biz ziyaret edemedik ama turistik olarak açılmış. Onlara demek ki hava unsurunun hiddetini, böyle hava gelmiş, rüzgar gelmiş. Hud kavminin, Hazreti Hud Aleyhisselam'ın kavmi rüzgar gelmiş böyle. Diyor onlar çır çır e, çöpe dönüştü. Çer çöpe dönüştü onlar diyor sanki. Geride çer çöp kaldı. Hep söylüyorlar böyle. Semud kavminde de Hazreti Salih'in kavmi Semud kavminde de öyle korkunç bir ses geliyor ki rüzgarın korkunç ses, o korkudan ölüyorlar. Şimdi bazen akıl bazı şeyleri almıyor, bazı şeyleri almıyor. Öyle korkunç bir ses ki o sesin korkusundan ölüyorlar. Ondan sonra mesela şeyi hatırlıyorsunuz Kur'an'da Ashab-ı Kehf'ten bahsederken Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben o Onların o e, orada uyan Ashab-ı Kehf'in mağarada oraya girenlerin e, oraya girenler herkes korkup geri kaçıyor. Ey Habibim diyor Cenab-ı Hak, eğer sen oraya girseydin diyor korkup kaçardın diyor. Cenab-ı Hak öyle bir korku koymuş ki o ma- e, mağaraya kimse giremiyor korkudan. Bu nasıl bir şeydir? E, akıl her şeyi alamıyor. Çünkü her şey maddi değil, akıl alamıyor. Oraya bir korku koymuş. O yüzden Semud kavminin başına gelen rüzgar öyle bir korkunç bir ses çıkarıyor ki o sesin korkusundan ölüyorlar. Ve kavmi Firavun'a karşı su unsurunun ve denizin galeyanını, ben e, dün hatırlıyorsunuz bir WhatsApp'ta paylaşım yaptım. Kızıldeniz'in önündeydi. Orada onu yazmıştım e, paylaşımda. Kavmi Firavun'a karşı su unsurunun ve denizin, Kızıldeniz'in galeyanını ve Karun'a karşı toprak unsurunun gayzını. Bu da anlatılıyor Kur'an'da, hadislerde de var. Toprak Karun'u yutuyor. Böyle aşağı doğru hani bataklıkta çekip yutmak gibi böyle çeke çeke yutuyor. Ve ehli, ehli küfre karşı ve bütün ehli küfre karşı ahirette Bismillahirrahmanirrahim tekadu temeyyezu minel gayz, neredeyse öfkesinden parçalanacak. Ne? Cehennem. Cehennem o ehli küfre karşı neredeyse öfkesinden parçalanacak. Tekadu temeyyezu minel gayz, neredeyse öfkesinden çatlayacak. O kadar ki ehli küfre, o kafirlere hiddet ve öfke duyuyor cehennem. Hatta hadiste diyor, diyor Cenab-ı Hak diyor ki ey cehennem doldun mu? Cehennem diyor daha yok mu? Yani adeta o onun görevi ve işidir. Onun görevi ve işidir. Görevini ifa ediyor. Yani görevini bu şekilde ifa etmiş oluyor. Bundan bu görevini ifa ederken lezzet alıyor. Orada bulunan zabaniler görevlerini ifa ederek lezzet alıyorlar. O onların ibadeti ve görevidir. Sırrıyla cehennemin gayzını ve öfkesini ve sair mevcudatın ehli küfür ve dalalete karşı hiddetini gösterip ilan ederek gayet müthiş bir tarzda ve icazkarane ehli dalalet ve isyanı zecrediyor. Demek ki bütün ehli küfür ve dalalete karşı mevcudatın, bütün sair mevcudatın hiddetini gösteriyor ve gayet müthiş bir tarzda icazkarane bir şekilde ehli dalalet ve isyanı zecrediyor. Zecir tokatı biliyorsunuz, Tokatlar Risalesini okurken zecir tokatı demek kovmak, yani def etmek, artık onun, onun devre dışı bırakmak yani. Sual. Ne için böyle ehemmiyetsiz insanların ehemmiyetsiz amelleri ve şahsi günahları kainatın hiddetini celbediyor? Yani ne için böyle ehemmiyetsiz insanların, toplulukların olsun, kişilerin olsun ehemmiyetsiz amelleri, mesela şey süresinde e, neydi sürenin adı? Halid bin Velid'in babası Velid. Velid onunla ilgili süre var. E, bir kişi yani. Ondan sonra Ebu Cehil, Ebu Leheb, Leheb, Ebu Leheb'le ilgili biliyorsunuz Tebet suresi var. Ne için böyle ehemmiyetsiz insanların Ehemmiyetsiz amelleri ve şahsi günahları kainatın hiddetini celbediyor. Kişilerin ya da toplulukların, küçük toplulukların ya da toplulukların böyle e, ne için bunlar ehemmiyetli görülüyor? Günahları ne için önemseniyor? Bütün kainatın hiddetini neden celbediyor? Cenab-ı Hak neden sanki bunlarla uğraşıyor? Mişçasına. Böyle bir soru var. Şimdi önceki derslerde bahsetmiştik. Şimdi insan dedik dünya üzerinde bir nokta, nokta dünya, güneş sisteminde bir nokta, güneş sistemi Samanyolu'nda bir nokta, Samanyolu galakside bir nokta. O galaksiden kaç tane var, haddi var hesabı yok. Milyarlarca tane. Yani bu kadar dedik ya insan hiçin hiçin hiçin. on üzeri eksi trilyon. Yani neredeyse on üzeri eksi sonsuzdur insan. O kadar yani bir hiç iken neden kainat buna hiddet ediyor? Önceki derste dedik Cenab-ı Hak Kur'an neden bunu önemsiyor? Buna karşı teşhidat yapıyor. Ehli iman uyarıyor. Çok önemsiyor. Çok büyükmüş gibi gösteriyor. Burada da aynı soru kainat için konuşuluyor. Mevcudat neden hiddet ediyor? Bu kadar önemsiz ne ki insan yani? Bir kun feyekun, bütün dünya yok oldu. Üstü örtüldü. Oldu bitti. El cevap. Bazı risalelerde ve sabık işaretlerde ispat edildiği gibi küfür ve dalalet müthiş bir tecavüzdür ve umum mevcudatı alakadar edecek bir cinayettir. Demek ki bazı risalelerde ve sabık işaretlerde ispat edildiği gibi küfür ve dalalet müthiş bir tecavüzdür ve umum mevcudatı alakadar edecek bir cinayettir. Yani küfür bütün mevcudatla ilgili bir cinayettir. Bütün mevcudatı ilgilendiren bir cinayettir. Daha sonraki derslerde bu başka risalede geçiyor. Onun zamanı gelince inşallah okuyacağız. Bütün kainatla alakadar bir cinayettir küfür. Çünkü nasıl bir cinayettir? Hilkat-i kainatın bir netice-i azamı. Hilkat-i kainatın bir netice-i azamı. Yani kainatın yaratılışının bir en büyük azamı, büyük bir e, neticesi, azam neticesi ubudiyeti insaniyedir. İnsanın kulluk etmesidir. Yani diğer varlıklar da var, onlar da kulluk ediyor ama en önemlisi insandır. Kainatın yaratılmasının en büyük, en büyük neticesi insanın kulluğudur. Diğerlerinin de kulluğu var ama insanınki daha önemlidir. Çünkü insan eşrefi mahlukattır. Değeri diğer bütün varlıklardan daha yüksektir. Dolayısıyla görevi de diğer bütün varlıkların üzerindedir. Sorumluluğu da öyledir. Ondan sonra cezası da öyledir. Ubudiyeti insaniyedir. İnsanın kulluğudur ve rububiyeti ilahiye karşı iman ve itaat ile mukabeledir. Demek ki kainatın yaratılmasının büyük bir neticesi İnsanlığın kulluğudur ve rububiyete karşı rububiyete karşı ubudiyetle mukabele etmektir. Ubudiyetle mukabele etmek. Halbuki ehli küfür ve dalalet ise ehli küfür ve dalalet ise küfürdeki inkarıyla mevcudatın ile gayeleri ve sebebi bekaları olan o neticeyi azamı reddettikleri için umum mahlukatın hukukuna bir nevi tecavüz olduğu gibi umum masnuatın aynelerinde cilveleri tezahür eden ve masnuatın kıymetlerini aynadarlık cihetinde ali eden esma-i ilahiyenin cilvelerini inkar ettikleri için o esma-i kutsiye'ye karşı bir tezyif olduğu gibi umum masnuatın kıymetini tenzil ile o masnuata karşı bir tahkiri azimdir. Şimdi ne dedik? Kainatın yaratılmasının azim bir neticesi insanın kulluğudur, ibadettir ve rububiyete karşı ubudiyetle mukabele etmek. İşte azim bir cinayet de bu azim neticeye inkar etmektir. Bu azim neticeye inkar ediyor. Yani küfre gitmekle, Cenab-ı Hakk'ı inkar etmekle bütün o kulların, kainatın, mevcudatın hakkını, hukukunu inkar ediyor. Herkese karşı cani bir cinayet işliyor. Cani bir zulüm yapıyor herkese karşı. Yani sadece insana değil, insanlara, cinlere, meleklere, bütün ruhani çeşitlerine, varlığa, bitkilere, var olan her şey. Çünkü her şey ne diyor? Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Her şey ibadet ediyor ve o küfür ile bütün her şeyin ibadetini inkar. Her bir varlığın hukukuna ayrı ayrı tecavüz ediyor, ayrı ayrı zulüm işliyor. Ayrı ayrı cinayet işliyor. Teker teker. Mesela desen ki falan kişi kötü bir insandır desen bir kişinin gıybetini yapmış olur, günahına girmiş olursun. Ama desen ki falan şehir kötü bir şehirdir desen hepsinin gıybetini yapmış olursun, hepsinin günahına girmiş olursun. Teker teker. Yüz binse yüz bin kişinin. Bir düşünün bunun gibi işte. Gelmiş geçmiş bütün insanların, cinlerin, meleklerin diye çeşit çeşit ruhanilerin, şecerelerin, ağaçların, nebaların, nebatların, yeşilliklerin, taşın, toprağın, suyun, denizin, damlaların, her bir şeyin, onun haddi var, hesabı yok. Sayılamaz. Hepsinin ne yapıyor? Bütün ibadetlerini inkar etmekle varlıklarına, hakkına, hukukuna tecavüzdür. Küfür budur. Küfür bu şekilde tecavüz ediyor. Ve Esma-i İlahiye'nin, Esma-i İlahiye'nin mahlukatın üzerine, bilhassa insanın üzerindeki tezahür eden cilvelerini inkardır. Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin hassız tecellilerini, hassız tecellilerini aynı zamanda inkar ediyor. Halbuki yani eşyanın hakikati nedir? Esma-i İlahiye'dir. Onların da hepsini inkar ediyor. İkinci bir büyük bir zulüm ve cinayet. Ve Mahlukatın Cenab-ı Hakk'ın isimlerine aynadarlık etmesi, isimlerinin yani onun üzerine, mahlukatın üzerine tecelli etmesi sonucu kazandığı değerleri de tezyif ediyor. Ve bütün mahlukatın değerini bu şekilde tenzil ediyor. Mesela düşünün, Cumhurbaşkanıyla bir iftara katıldınız. elli kişilik, yüz kişilik iftar. O iftarda ne konuşulur? Yani son an iftar bitti, konuşulur. Onun nesi konuşulur? Yani iftarda ne yiyip içildiği değil. İşte falanca kişinin Cumhurbaşkanı'nın iftarına, dava, iftarına davet edilmesi, onunla beraber iftar açması ya da kahvaltı yapması. Konuşulan bu. Orada değer kazanılan şey nedir? Kazanılan değer Cumhurbaşkanı'yla beraber olmak. Düşünebiliyor musunuz? Ya da işte bir padişahtan bir mektup gelmiş. İşte yaptığınız bu bu işten dolayı size teşekkür ediyorum. Kimse o mektubu kaybeder mi? Ne kadar değerli olur. Yani bir düşünün, işte Cumhurbaşkanı'nın çaycısı, çayını yapan. Cumhurbaşkanı'nın fotoğrafçısı. Cumhurbaşkanı sağa sola giderken o resimlerini çekiyor, fotoğraflarını çekiyor. Cumhurbaşkanı fotoğrafçısı var. Cumhurbaşkanı'nın çaycısı. Bazen bir bakanda daha önemli oluyor. Bakanın Cumhurbaşkanı yanına gidemiyor ama o çayını götürüyor. İstediği zaman çayını götürüyor, istediği zaman boş bardağı alıp geliyor, değil mi? Bu kurumlarda bunu görüyoruz. Kurum, yani hastanelerden müdürlere, diğer kurumlardan müdürlerin yanına rahatça çıkıp giriyor. Misafiri bile olsa kimse giremezken çaycı çıkıp giriyor. Niye? O müdürün, o cumhurbaşkanının çaycısıdır. İşte Esma-i İlahiye'nin tecellisiyle varlıklar, mahlukat Cenab-ı Hakk'ın abdi, kulu olma sıfatını kazanıyor. Zaten öyle de o değeri işte kapatınca yok oluyor. İşte bunu inkar edince o değer tamamen düşüyor. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın çaycısını düşünün. Cumhurbaşkanı olmayınca o çaycı ne olur? O sıradan bir çaycı olur. Mevzu bahis bile değil. Cumhurbaşkanı odasının temizleyicisi. Cumhurbaşkanı yok. O temizlikçinin bir şey var, hademedir. Bir önemi var mı? En düşük toplum en düşük seviyesindedir. Değil mi? Bu şekildedir. Dolayısıyla Esma-i İlahiye'nin üzerimize tecelli etmesiyle kazanmış olduğumuz değer, Allah'ın masnu'u, Allah'ın mahluku, Allah'ın abdi, abd olmakta öyle bir şeref ve lezzet vardır ki, sözlerde söylüyor bunu, hatırlıyorsunuz, okumuştum daha önce. Allah'a kul ve asker olmakta öyle bir şeref ve öyle bir izzet ve öyle bir lezzet vardır ki tarif edilmez. Bunu tarif edemezsiniz.
Ona bağlanmışsınız. İşte Cenab-ı Hakk'ı inkar etmekle, küfre gitmekle bütün bu değer düşüyor. Yani Cumhurbaşkanı'nın çaycısını, Cumhurbaşkanı çıkarın, nasıl ki çaycı statüsüne iner, olmayan bir statü, hiç önemi bile olmayan bir statüye düşer. İşte mahlukat da o şekilde düşer. Küfür ettikleri zaman bütün mahlukatın değeri o sıfırın altındaki değere düşer. O şekilde düşer. İşte bunu kim yapıyor? Kafir ehli küfür yapıyor. O yüzden, o yüzden mevcudat, mevcudat onların işlediği küfürlere, onların küfürlerine, günahlarına öfke duyuyor. Öfke duyması bundandır. Hem umum mevcudatın her biri birer vazife-i aliye ile muvazzaf bir memur-u Rabbani derecesindeyken küfür vasıtasıyla sukut ettirip camid, fani, manasız bir mahluk menzilesinde gösterdiğinden umum mahlukatın hukukuna karşı bir nevi bir tahkirdir. Yani her bir her bir varlık Cenab-ı Hakk'ın özel bir kuludur, bir askeridir. Düşünün. Yani o çaycı, Cumhurbaşkanı'nın çaycısı gibi düşünün. Ya da Cumhurbaşkanı'nın dosyasını götürüp getiren, imzalı dosyayı arşive götüren. Her bir mahluk aynı şekilde Cenab-ı Hakk'ın özel bir mahluku, bir abdi iken küfür ile bu özellik ortadan kalkıyor. Sahipsiz, kimsesiz, önemsiz, değersiz bir hiç derecesine indiriyor bütün mahlukları. Dolayısıyla bütün mahlukatın, mahlukatın hukukuna tecavüz etmiş oluyor kafir şahıs. Her bir mahlukun, her bir varlığın hukukuna ayrı ayrı tecavüz etmiş oluyor. O kadar ki büyük bir cinayet işliyor ki tarif edilemez. Yani bunu hapse koysan seneler yetmez buna. Ancak ezeli olarak, ebedi olarak ancak ebediyen kalması lazım ki yani sayılmaz. Cezası ne kadar diyecek? Müebbet diyorlar ya, müebbet. Yani müebbet nedir? Ömrü bitinceye kadar. Ama ahirete müebbet nedir? Ebedi. Sonsuz, ancak o şekilde ceza çekerek bu cezası ancak yerine gelmiş olur. Yoksa her bir varlığı ayrı ayrı nasıl bunu şey yapacak? Cezası yerine gelmez. İşte enva dalalet derecatına göre az çok kainatın yaratılmasındaki hikmet-i Rabbaniye'ye ve dünyanın bekasındaki makasıd-ı sübhaniye'ye zarar verdiği için ehli isyana ve ehli dalalete karşı kainat hiddete geliyor, mucudat kızıyor, mahlukat öfkeleniyor. Demek ki ehli dalalet, ehli dalalet derecesine göre az ya da çok kainatın yaratılmasındaki hikmet-i Rabbaniye'yi inkar ediyor ve dünyanın devamını, dünyanın devamını dolayısıyla o esma-i ilahiyenin tecelliyatını tına zarar veriyor. Makasıd-ı Sübhane-i İlahiye'ye, Rabbaniye'ye zarar veriyor. Ve dolayısıyla bütün mevcudat, bütün mahlukat o kafirin küfrüne, günahlarına, küfrüne ve günahlarına hiddet ediyor, kızıyor ve öfkeleniyor.
Ey cirmi ve cismi küçük ve cürmü ve zulmü büyük ve aybı ve zembi azim biçare insan. Bu güzel bir vecizedir. Ezberlersek iyi olur. Ey cirmi ve cismi küçük. Yani cirmin ne kadar olursa ol, cirmin kadar yer yakarsın derler ya, bu işte. Ey cirmi ve cismi küçük ve cürmü ve zulmü büyük ve ayb ve zembi azim biçare insan. Yani vücudu, varlığı ufacık ama cürmü ve zulmü ne kadar? Ve aybı ve zembi. Cürmü, zulmü, aybı ve zembi. Zemb günah demektir, zunubdur. Çoğu olmuş oğludur. Azim biçare insan. Yani varlığı ufacık bir şey ama ettiği cürüm ve zulüm, ettiği ayıp, ettiği günah büyük. Değil mi? Bunu daha önceki dersten bahsetmiştik. Bir internetten beş dakikalık bir video yayınlıyor. Ondan sonra milyonlarca tane günah işleyebiliyor. Ey cirmi ve cismi küçük ve cürmü ve zulmü büyük ve aybı ve zembi azim biçare insan. Kainatın hiddetinden, mahlukatın nefretinden, mevcudatın öfkesinden kurtulmak istersen işte kurtulmanın çaresi. Demek ki kainatın hiddetinden, mahlukatın nefretinden, mevcudatın öfkesinden kurtulmak istersen işte çaresi. Kur'an hakimin daire-i kutsiyesine girmektir. Ve Kur'an'ın mübelliği olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i senesine ittibadır. Demek ki Kur'an hakimin dairesine girmek ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i senesine ittiba etmektir. Gir ve tabi ol. Gir ve tabi ol. Yani Kur'an dairesine gir ve sünnete tabi ol ta ki kurtulasın. Evet, Üstad Hazretleri'nin ifadesi bu. Gir ve tabi ol. Yani Kur'an hakimin dairesine gir, sünnete tabi ol ve kurtul. Bu kurtuluş reçetesi budur. Yani zamanımızda maalesef imtihan daha da zor. Her zamanın kendisine göre imtihanın zorluğu var. Zamanımızda da karmakarışık. Herkes bir şey söylüyor, değişik ifadeler, değişik fikirler, değişik düşünceler. Bakıyorsun daha düne göre istikrat müstakimde olan biri bakıyorsun sapıtmaya başladı. Değişik değişik şeyler. İmtihan zor. Bu zamanda imtihan zor. O yüzden dikkatli olmak lazım. Kur'an dairesine gir ve sünnet-i seniyeye tabi ol. Yol budur. Bu şekilde ancak kurtulabiliriz. Cenab-ı Hak bizi muhafaza etsin inşallah. Evet. on birinci işaret bitti. on ikinci işarete geldik. Onu sonra okuduk. Bu uzun. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Elhamdülillahi rabbil alamin. El Fatiha.